Mart ayında Uzunköprü Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde gerçekleşen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Edirne Kadın Girişimciler ve Genç Girişimciler Kurulu İcra Komiteleri bu ay Keşan Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde Keşan'da gerçekleştirildi. Kadın Girişimciler Kurulu ve Genç Girişimciler Kurulu birlikte gerçekleştirdiği Nisan ayı olağan toplantısında Nisan ayı faaliyetleri ve önümüzdeki dönem projeleri konuşuldu. TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Edirne İcra Komitesi Başkanı Elmas Aslan ve TOBB Genç Girişimciler Kurulu Edirne İcra Komitesi Başkanı Serkan Üner Başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda İcra Komiteleri üyeleri hazır bulundu. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Helvacıoğlu toplantıda bir açılış konuşması yaparak Edirne'yi marka şehir haline getirmek istiyorsak Edirne, Uzunköprü ve Keşan olarak bütün dinamiklerimizle birlikte çalışmamız gerekir dedi. Daha sonra Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Elmas Aslan ve Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Serkan Üner birer konuşma yaparak birlik ve beraberlik mesajları verdiler. Kadın ve genç girişimciler olarak hem sosyal hem ekonomik canlılığın sağlanması için gönüllü olarak çalıştıklarını dile getiren başkanlar, birlik ve beraberlik içerisinde hareket ederek bölge sorunlarını daha kolay çözebileceklerinin altını çizdiler. Açılış konuşmalarının ardından Kadın Girişimciler Kurulu ve Genç Girişimciler Kurulu, Nisan ve Mayıs ayında yapacakları faaliyetlerle ilgili çalışmaları görüşerek uzun vadeli projeler hakkında da görüş alışverişinde bulundu. Toplantının ardından program Keşan'daki işletmelerin ziyaret edilmesiyle devam etti.